Ben bu ilişkiye senelerce emek verdim. Bu ilişkiyi bitiremem. Bu ilişkiye senelerce emek verdim. Şimdi bu şekilde bir bakış açısı bizim sağlıksız bir ilişki içinde kalmamıza neden oluyor olabilir. Aşk sadece bir kere yaşanır. Bir daha da yaşanmaz. Gerisi yalan olur. Ben bir daha artık sevemem. Bu tür düşünceler farkında olmadan bizim aslında zehirli bir ilişkiden gitmemize engel oluşturuyor olabilir. Ben bu ilişkiden asla gidemiyorum. Asla gitmek istiyorum, gidemiyorum. Demek ki gerçekten ona aşığım. Bu aslında doğru olmayabilir. Yani aslında aşık olmayabiliriz. Belki de ilişkiye bağımlılık geliştirdik. Umutlanabileceğim bir tablonun içinde miyim? Yani bir ışık var mı, yok mu? Bir, bu ilişkiyi bitirmem mi gerekiyor yoksa acaba devam mı etsem? Şimdi bu şekilde eğer aklımız karışıyorsa bizim bu ilişkiyi neden bitirmek istediğimize eğilmemiz gerekiyor demektir. Yani çünkü durup dururken ayrılık fikri aklımıza düşmez, değil mi? Muhakkak olumsuz birçok şey yaşarız. Ondan sonra ayrılık fikri aklımıza düşmeye başlar. Şimdi burada akıl karışıklığımızı giderebilmek için bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem bir parçada olsa akıl karışıklığınızı giderebilecek bir yöntem. Şu an yanınızda bir kalem, kağıt varsa harika. Eğer yoksa videoyu durdurup hemen gidip alabilirsiniz. Veya telefonunuzun notlar kısmını açabilirsiniz. Şimdi bu kağıdın ortasından bir tane çizgi çekmenizi isteyeceğim. Bu ilişkinin artılarını sol tarafa, eksilerini de sağ tarafa yazmanızı isteyeceğim. Artıları derken neyi kastediyorum? Bu ilişkide bizi mutlu eden, kendimizi iyi hissettiğimiz noktalar neler? Bu ilişkide kendimizi gerçekten sevildiğimizi hissettiğimiz noktalar neler? Partnerimizin ne gibi olumlu özellikleri var? Ne gibi güzel şeyler paylaşıyoruz? Bunları yazacağız. Sol tarafa da bu ilişkiden bizi soğutan, aslında kendimizi hiç iyi hissetmediğimiz, gerçekten ya bitse de kurtulsam dediğimiz böyle negatif şeyleri yazacağız. Ama bunları yazarken lütfen hiç acele etmeyelim, olur mu? Yani şöyle yavaş yavaş, çünkü hani bir ilişkiyi değerlendirmek öyle kolay bir şey değil asla. Olabildiğince yavaş yavaş hani düşünerek, zamana yayarak bu tabloyu doldurursak aslında bizim için çok iyi olur. Şimdi bu yazdığınız kağıdı atmamanızı rica edeceğim. Çünkü aklınıza geldikçe artıları ekleyebilirsiniz, aklınıza geldikçe eksileri ekleyebilirsiniz. O sebeple bu kağıdı saklarsak aslında çok iyi olur. Şimdi bu kağıda beraber bakalım. Artılar nasıl görünüyor gözünüze? Eksiler nasıl görünüyor? Çünkü gerçekten bir ilişkiyi değerlendirebilmek ve kararsızlık aşamasındaysak değerlendirebilmek çok daha zor.
Şimdi şunu da hayal etmemizi isteyeceğim hepimizden. Bu kağıda baktığımızda aynı, aynı şekilde artıları aynı şekilde yazan birini düşünün. Aynı sizin gibi eksileri de aynı şekilde yazan birini hayal edelim. Yani sizin yaşadığınız ilişkinin aynısını birebir tıpatıp aynısını yaşamış birini hayal edin. Ve o kişinin yazdığı artı eksilere baktığını düşünün. Acaba o kişi ne hissederdi bu kağıda bakarken? Ya da acaba aklından neler geçerdi bu kağıda bakarken? İlişkinin artı ve eksilerine bakmak şu yüzden çok önemli. Şimdi bir ilişkide tamamen artılar olsa, birkaç eksi olsa zaten benim aklıma ayrılık fikri düşmez. Ya da bir, bir yaşadığım ilişki tamamen eksilerden oluşsa, çok az artısı olsa zaten kolayca bu ilişkiden giderim, kararsızlığa düşmem. Şimdi burada bakmamız gereken şey eksilerin nedenli büyük eksiler oldu. Yani bu eksilerin içinde aşağılama var mı? Hakaret var mı? Bağırma var mı? İşte ben Mehmet'ten hoşlanmadım, onunla görüşmeyeceksin. İşte ben Ayşe'den hoşlanmadım, onunla görüşmeyeceksin. Sadece benimle görüşeceksin gibi kısıtlamalar var mı? Ya da bu işte şu saatten önce evde olacaksın gibi baskılar var mı? Yani bunun gibi eksiler varsa aslında bu eksiler bayağı büyük eksiler olmuş oluyor. Mesela işte şöyle bir şey de olabilir. Sizin çok heveslendiğiniz bir şey vardır, yapmak istediğiniz bir şey vardır. Partneriniz der ki işte ya sen onu beceremezsin, uğraşma boş boşuna, yapamazsın gibi böyle hani moral düşürücü, ne bileyim aşağı çekici davranışlar varsa partnerimizin aslında bu eksiler bayağı büyük eksiler olmuş oluyor. Şimdi bu şekilde eksileri olan bir ilişki çok yüksek ihtimal zehirli bir ilişkidir. Ve zaten biz bu ilişki içinde birçok olumsuz deneyimi zaten deneyimlemişizdir gerçekten. Böyle negatif, zehirli bir ilişki içinde uzun süre kalırız, kalabiliriz yani. Gerçekten birçoğumuzun da deneyimlediği bir şeydir bu. Burada şimdi bu kadar uzun süre kaldıktan sonra ister istemez insan şöyle düşünür. Ya yıllarca bu ilişkiye emek verdim. Çok emek verdim. Hemen bitirmek istemiyorum ya da bitirmeyi istemiyorum. Çok emek verdim. Çok yıl, yıllarca emek verdim. Kaç yıllık ilişki sonuçta gibi düşünebiliriz. Ama aslında bakmamız gereken şey yıllardan ziyade o yılların nasıl geçtiği. Bu çok daha önemli aslında bizim için. Nasıl geçtiğine odaklanmamız gerekiyor. Tabii ki de kaç yıl olması da çok kıymetli. Ama bundan ziyade hani ben bu ilişkinin içinde kendimi iyi hissediyor muyum? Mutlu muyum? Daha çok aslında kendimize odaklanmamız gerekiyor. Bugün anlattıklarım bir parça da olsa akıl karışıklığınızı giderdiyse ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Sağ tarafa da beni güldürdün.
Niye? Ya var ya.
Şükran. Şükran, bana bir kahve borcun var. Bunu bir daha baştan çekemem.
Bir şey diyeceğim. Orada sütun dedik ya. Geçen bir tane caps gördüm de.
Adam şey diyor, neydi o? kırk yıl Romalıyım böyle sıkıyor. <laughs> Aklına geldi.
kırk yıllık Romalıyım. Böyle sütün görmedim. Siz böyle sütü duydunuz mu?
Artılar, eksiler.
Hadi başla.
Bir dakika. Evet, geri saldım, tamamdır.
Okey.
sekiz tekrar.
Ceketimi de düzeltiyorum hemen.
Şimdi oraya bakma. Gözünde böyle etrafa falan bak.
Böyle yapıyorum. Bir de sıkıyor kendini, böyle yapıyor bak.
<laughs> Güldüğü belli olmayacak ya. Yani dedim, bakmayayım dedim ama nereye bakacağım? Kameraya bakmam lazım. Görüyorum. <laughs> Okey.
Ee,
Tamam. kırk yıllık psikoloğum böyle sütün görmedim.